Selamlar. Şimdi harika bir öykü okuyacağım size. Zaten Cortazar yazdıysa kötü olamaz. Türkçesi Tomris Uyar. Ne zaman almışım? iki bin on dörtte Nadir Kitap'tan. Bildiğim kadarıyla hala bu kitabın baskısı yok ve alanlar nadirden alıyor. Dün Münire anlattı bana bu öyküyü, çok etkilendiğini. İyi dedim. Sen seç, okuyalım bir tanesini ve bunu seçti. Eğer öykü seviyorsanız, bırakın öyküyü, edebiyat seviyorsanız Cortazar'a mutlaka bulaşın derim. Mutlaka. Bu Can Yayınları'nın bastığı bir kitap. Kitaba adını veren öyküyü okuyacağız şimdi, mırıldandığım öyküler. Bendeki baskıda sayfa yüz otuz beşte yaklaşık on iki sayfalık bir öykü. Başlayalım. Mırıldandığım öyküler. Yazan Julio Cortazar. Tek başıma yatarken, yatağımı her zamankinden daha geniş, daha soğuk bulduğum geceler kendime öyküler mırıldanırım. Ama Niagara yanımdayken de, o da bir öykü anlatırcasına mırıldanırken de öykülerimden vazgeçmem. Kaç kereler Niagara'yı uyandırıp ne anlattığını sormak geçmiştir içimden. Zaten topu topu bir kere mırıldandı, o kadarı da bir öykü için yeterli değil. Ama her zaman işten öyle yorgun dönüyor ki, tam uykuya daldığında, o hoş kokulu mırıl mırıl kabuğuna çekildiğinde onu uyandırmak haksızlık, çirkinlik gibi geliyor bana. Bırakıyorum uyusun. Ve nöbete kaldığı gecelerde ansızın kocamanlaşan yatakta tek başıma uyurken yaptığım gibi kendime öyküler mırıldanıyorum. Mırıldandığım öykülerin konuları belli değil. Yalnız başrolde hep ben varım. Kendini garip, saçma sapan ya da tam tersine çok sarsıcı, abartılmış durumlarda gözünün önüne getiren Buenos Aires'te bir Walter Mitty'yim. Böylelikle öyküleri izleyenler de anlatıcının üslubundaki melodram havasını, bayalığı ya da ince gülmeceyi paylaşabiliyorlar. Walter Mitty'nin bir de Jekyll ve Hyde'ın yanı olduğundan Anglo-Saksan yazını bilinçaltımda yer etmiş kuşkusuz. Öyküler hemen her zaman kitabi bir biçimde doğuyor onun içine. Eşit ölçüde düşsel bir basıma hazır gibi. Uyumadan önce mırıldandığım öyküleri kaleme almayı sabah uyandığımda düşünmüyorum bile.
Hem kişinin gizli lüksleri, usul savurganlıkları olmalı. Başkaları duyarsa bunları sonuna kadar sömürürler. Kör inançların da payı var. Kendime sürekli mırıldandığım öykülerden birini yazıya dökersem bir daha asla arkası gelmez diye düşünmüşümdür hep. Nedenini pek kestiremiyorum ama günah ya da cezalandırma kavramlarıyla bir ilintisi olsa gerek. Yo, Niagara yanımda olsun olmasın. Kendimi uykuyu beklerken mırıldanacak bir öykü bulamaz halde aptalca koyun saymak. Daha da kötüsü hiç akılda tutulması gerekmeyen sıradan günlük işlerimi anımsamaya çalışmak zorunda gözümün önüne getirmek hiç işime gelmez. Hepsi o anki duygularıma bağlı. Ben ya da biz, ışığı söndürmeden önce belli bir öykü tasarlamayı hiç düşünmedim. Ama göz kapaklarımın getirdiği ikinci güzelim karanlığa girdiğim an öykü karşımdadır. Hemen hemen hep esinlendirici bir giriş, bomboş bir sokakta uzaktan gelen bir araba, Marcel Massia'nın terfi ettiğini öğrendiği andaki yüzü, hiç unutulmayan bir olay, hele beceriksizliği düşünülürse. Ya da beş altı kere yinelenen bir sözcük, ne bileyim bir ses, o sırada öykünün ilk imgesi belirir. Bazen şaşırıyorum. Bürokrasi kokan bir bölümden sonra ertesi gece öykü erotik ya da şakacı bir öykü oluyor. Kuşkusuz işlek bir düş gücüm var. Her ne kadar yalnız uykuya dalmadan önce işlese de, yine de beklenmedik çeşitliliğiyle bu zengin dağarcığım her keresinde beni şaşırtıyor. Söz gelimi Delia, neden o öyküye özellikle ona girdi, o tür bir öyküye en girmeyecek kadınken? Neden Delia? Ama uzun bir süreden beri neden Delia? Neden Transsibiryan? Neden Muhammed Ali? Neden öyle bir yerde diye sorgulamaktan vazgeçtim mırıldandığım öyküleri. Şu anda Delia'yı öyküden ayrı anımsıyorum. Eskiden olduğu gibi şimdi de öykünün dışında kalan nedenler yüzündendir. Artık o öykü olmayan bir şey yüzünden. Belki de bundan ötürü kendime mırıldandığım öykülere uygulamayı istemediğimi, elimin bir türlü gitmediği şeyi yapmak zorundayım şimdi. Öyküde yatakta yalnızdım. Niagara sabah sekize kadar dönmeyecekti hastaneden. Bir dağ sahnesi vardı. Bir de arabayı dikkatli sürmenizi uyaran, göz korkutan bir yol. Her dönemeçte rastlanabilecek göz yanıltıcı tuzakları silen farlar. Sırat köprüsünü andıran bu yolda gece yarısı yapayalnız, koca bir kamyonla becerileşmem gerekiyordu.
Kamyon sürücülüğü oldum olası imrenilecek bir meslek görünmüştür bana. Özgürlüğün en yalın biçimlerinden biridir bence. Kamyonla bir yerden bir yere gitmek, aynı zamanda evinizdir kamyon, kıvrılacağınız bir şilte, geceyi geçireceğiniz ağaçlı bir yol, ışığında kitap okuyabileceğiniz bir gaz lambası, konserveler, biralar, çıt çıkmayan sessizlikte caz dinleyebileceğiniz transistörlü bir radyo, ayrıca dünyanın sizi iplemediği, neden o yolu değil de bu yolu seçtiğinizi kimsenin bilmediği duygusu, kentlerin sunacağı olanaklar, yolculuk serüvenleri, benim hep Walter Mitty gibi tereyağından kıl çekercesine atlattığım polis aramaları, kazalar da dahil. Bazen neden bir kamyon sürücüsü de bir pilot ya da bir transatlantik kaptanı değil diye düşünmüşümdür. Kişiliğimin gün boyunca gitgide daha çok gizlemek zorunda kaldığım basit, topraksı yanına kamyon sürücülüğünün daha uygun düştüğünün bilincindeyim tabii. Kamyon sürücülüğü, kamyon sürücüleriyle konuşmak, kamyon sürücülerinin bulunduğu yerlerde olmak demektir. O yüzden de ne zaman özgürlük üstüne bir öykü mırıldanacaksam, çoğu kere öykü pompada ya da şimdi sözünü ettiğim düşsel bir kır görünümünde, Ant dağlarında ya da kayalık dağlarda yol alan bir kamyonda geçer. Her neyse. O geceki berbat yolu tırmanırken kayalığın dibinde Delia'nın farların ışığıyla hiçlikten çekilip koparılmış gövdesini, bebek yüzünü seçtim. Mor duvarların önünde daha da narin, daha da umutsuz duruyordu karaltısı. Yardım istercesine bana el salladı. Sırtında çantası, ne kadar zamandır yürüyordu kim bilir. Kamyon sürücüsü öyküsü sıkça mırıldandığım öykülerden. Onun için de Delia gibi el eden kadınlar yaratmak işten değil. Ama ben onların öyküde yer alış nedenini biliyorum. Gece, kamyon, ıssızlık gibi kusursuz ayrıntılarla bezenen bu öyküler, çoğunluk kısacık bir mutluluk anıyla doruğa varan bir fanteziyi örtüyorlar. Bazen kadın olmuyordu öyküde. Yuvarlanan bir çığın altından ramak kala kaçıyordum. Artık nasıl olduğunu Tanrı bilir. Ya da yokuş aşağı inerken frenler tutmuyordu. Kendimi iç içe geçen binlerce görüntünün burgacında buluyordum sonunda. Öyküyü daha fazla sürdürecek halim kalmayınca, gözlerimi açarak ölümcül bir beladan son anda paçayı kurtarmanın rahatlığıyla Niagara'nın ılık beline sarılıp uyumaya çalışıyordum. Öykü yol kıyısına bir kadın kondurmuşsa, kadın hep yabancı biriydi. Belki bir filmde ya da bir dergide görüp günün hayhuyu içinde derinlere attığım, karşılaşınca tanımadığım bir kızıl saçlı güzeli ya da bir yerli kızı bulup çıkarırdı öykü.
Dilya'yı görmem bu yüzden büsbütün şaşırtıcıydı. Düpedüz rezaletti. Onun o yolda ne işi vardı? Ayrıca ne yapıyorsa o yapıyor. O yarı yakaran, yarı eli ayağı dolaştıran bakışıyla öyküyü de çıkmaza sokuyordu. Dilya ile Alfonso, Niagara ile benim kırk yılda bir görüştüğümüz dostlarımızdır. Onlar başka dünyanın insanları. Bizi bir araya getiren tek bağ, üniversite günlerinden kalma içten bir dostluk, ortak beğeniler, onların evinde ya da bizde ara sıra yediğimiz akşam yemekleri. Onları uzaktan izleriz. Bir bebekleri ve bolca paraları olan bir çift. Hay aksi şeytan. Şimdi öykü bildiği yolda ilerlerken Dilya'nın işe karışması, düşlenen herhangi bir kız olsa tamam da Dilya'nın asla yapmayacağı gibi olaya karışması ne demeye geliyordu? Çünkü öyküde açık seçik bir tek şey varsa o da bu keresinde mutlaka bir kıza rastlayacağım ve bu rastlaşma sonucunda düzlüğe varıldığında yolculuğun uzun gerginliğinden sonra bir mola verildiğinde yaşanacak sürüyle şeyden bazılarını yaşayacağımdı. Daha ilk imgeden belliydi her şey. Dağın eteğindeki bir aşevinde öteki kamyon sürücüleriyle yenen akşam yemeği artık beylik bir öykü ama ufak değişkenleriyle, bilinmeyen kadınlarıyla her zaman hoşa gidiyor. Ne var ki şimdiki bilinmeyen kadın başkaydı. Dilya'nın yolun o dönemecinde durmasının hiçbir anlamı yoktu ki. Belki Niagara yanımda olsaydı, uykusunda mırıldanıp hafifçe horlasaydı, Dilya'yı uydurmaktan vazgeçerdim. Gözlerimi bir açışta onu da, kamyonu da, öyküyü de siler, Niagara'ya ne tuhaf derdim. Bir kadınla yatıyordum az kalsın. Hem de Dilya'yla derdim ki Niagara da gözlerini açsın, beni yanağımdan öpsün, saçmalama desin ya da Freud'u gündeme getirsin, doğruyu ağzımdan duymak için Dilya'yı bir ara isteyip istemediğimi sorsun. Yahu aklımın ucundan geçmedi. Sonra yine gelsin Freud, ona da razıyım. Gel gelelim öyküde öylesine yalnızdım ki tek başıma, gece yarısı dağları aşan bir kamyon sürücüsü, onu yolda bırakmak elimden gelmedi. Yavaşça frene bastım, kapıyı açtım. Dilya da teşekkürler gibi belli belirsiz bir şeyler mırıldanarak bindi. Yorgunluktan, uykudan bitkin koltuğa yığıldı. Çantasını ayaklarının dibine bıraktı. Kendime mırıldandığım öykülerde oyunun kurallarına ilk andan başlayarak uyulur. Dilya, Dilya'ydı gerçi ama ben Dilya'nın gözünde yalnızca bir kamyon sürücüsüydüm. Gece yarısı buralarda ne aradığını sormak ya da ona adıyla seslenmek aklımdan geçmezdi. Öykünün olağan dışı yanı, kızın Dilya'nın dış görünüşünü devralmasıydı.
Dümdüz sarı saçlarıyla, mavi gözleriyle, ilk bakışta bir tayın bacaklarını andıran, gövdesine oranla çok uzun bacaklarıyla, bunun dışında öykü onu herhangi bir kız adı olmayan, daha önce tanınmayan bir kız gibi işliyordu. Yazgının kararlaştırdığı kusursuz bir rastlaşma. Biraz konuştuk. Ona bir sigara uzattım. Kendim de bir sigara daha yaktım. Tıka basa yüklenmiş bir kamyon bir yokuştan nasıl inerse öyle indik yamaçtan. Bu arada Dilya daha bir kaykılmıştı. Dağda saatler süren yürüyüşünü, kim bilir belki de duyduğu korkuyu silip götüren bir rahatlıkla mayışmış sigara tüttürüyordu. Hemen sızacağını düşünüyordum. Aşağıda uzanan düzlüğe varıncaya kadar onu gözlerimin önünde böyle canlandırmak hoşuma gidiyordu. Belki de onu kamyonun arkasına buyur etmek, gerçek bir yatağa uzanmasını sağlamak dostça bir davranış olur diye düşündüm bir ara. Ne var ki daha önceki öykülerin gidişi beni bu tür bir incelikten alıkoyuyordu. Çünkü onlardaki kızların hepsi o yarı buruk, yarı umutsuz bakışla yüzüme bakar, kendilerince niyetimi kestirdiklerini düşünerek hemen kapının kolunu ararlardı. Kaçış yolunu. Oysa öykülerde de bir kamyon sürücüsünün varsaydığımız gerçeğinde olduğu gibi olaylar aslında öyle gelişmezdi asla. Önce iki çift laf etmeniz, sigara yakmanız, dostluk kurmanız, ormanda ya da bir konaklama merkezinde verilen molanın zorlama suskunluğundan sıyrılmanız gerekirdi. Olaya hazırlanmak adına. Artık burukluk ya da öfkeden iz yoktur. Yalnızca konuşmalardan, sigaralardan, iki dönemeç arasında şişeden içilen ilk biradan doğan paylaşma duygusunun sürmesi vardır. Bıraktım öyleyse, uyusun varsın. Öykü öyle gelişiyordu demek. Mırıldandığım öykülerin en sevdiğim yanı bu her şeyin, her edimin ince ince betimlenmesi, gittikçe artan bir tadın çok ağır çekimi, bedene, sözcüklere, suskunluklara doğru usulca tırmanışı. Acaba Dilya o gece neden diye düşünüyordum hala ama birdenbire düşünmeyi kestim. Artık o kadar olağan geliyordu ki bana. Dilya yanı başımda uykuya daldı dalacak, ara sıra uzattığım sigarayı alıyor, dağda gece yarısı ne işi olduğu konusunda mırıl mırıl bir açıklama yapıyor. Öykü esnemelerle, bölük pörçük tümcelerle boğuldu sonunda. Dilya'nın gece yarısı o yolun en ıssız noktasında durmasının hiçbir açıklaması olamazdı. Bir ara sustu. Gülümseyerek bana baktı. Alfonso'nun tezgahtar kız gülüşü dediği gülüşle. Ben de ona kamyon sürücüsü kimliğimle adımı verdim. Her öyküde Oscar olarak geçer.
O da adım Dilya dedi ve her zamanki gibi adını çok saçma bulduğunu, suçun piyasa romanları okuyan halasında olduğunu ekledi. Beni tanımamasını aklım almıyordu doğrusu. Ben öyküdeki Oscar'dım ve o beni tanımıyordu. Sonra sıra öykülerin bana anlattıklarına geldi. Ama ben öyküler gibi anlatamam. Yalnızca bulanık bir takım ayrıntılar. Parça parça, yanıltabilecek ipuçları. Bir mola yerinde ağaçların arasına park edilen kamyonun arka bölümündeki katlanır masayı aydınlatan gaz lambası, sahandaki yumurtaların cızırtısı, sonra peynir, tatlı, bana bir şey söyleyecekmiş gibi bakan, sonra vazgeçen Dilya. Artık hiçbir şey açıklaması gerekmiyor. Kamyondan inip ağaçların arasına sıvışması yeter. Benim kahveyi sıcak tutarak bir kadeh grappa getirerek işi kolaylaştırırım. Dilya'nın içkiyle konuşmalar arasında kapanan gözleri, lambayı rastgele şiltenin yanındaki sehpaya götürüşüm, bir battaniye daha, ya gece ayaz çıkarsa, ön kapıları kilitleyeceğimi söyleyişim, ne olur ne olmaz, bu ıssız yöreler tekin değildir. Onun gözlerini indirişi, herhalde ön koltukta uyumaya kalkmazsın, çok saçma olur deyişi, sözlerinin bende uyandırdığı belli belirsiz şaşkınlığı görmemesi için yüzümü öte yana çevirişim. Olayın gelişmesi üç aşağı beş yukarı hep aynı olsa da bazen küçük kızılderili kız yerde yatacağım diye tutturuyordu. Ya da kamyona binmek için el eden çingene kızını belinden kavrayıp yatağa atmam gerekiyordu. İstediği kadar bağırıp çağırsın. Ama Dilya öyle mi? Dilya usul adımlarla masadan kalkıp yatağa doğru yürüyor. Bir eli daha şimdiden kot pantolonunun zırzırında. Sırtım dönük olduğu halde onun öyküde neler yaptığını görebiliyordum. Ona zaman tanımak için ön koltuğa geçecektim. Evet diyecektim kendi kendime. Her şey bir kere daha yaşanacak demek. Kesintisiz, hoş kokulu bir sahne. Dağın dönemecinde farların ışığında kıpırtısız duran karaltıdan, şimdi yün battaniyelerin altına gömülmüş Dilya'ya ağır çekimle geçiş. Sonra bildik kesiş, ışığın söndürülüşü, geriye kalan tek şey gecenin pencereden erişen közü, yakınlarda şakıyan kuşun arada duyulan sesi. Bu keresinde öykü çok uzun sürdü. Çünkü ne ben ne Dilya bitmesini istiyorduk. Uzatmak istediğim öyküler olmuştur. Ama küçük Japon kızı da soğuk. Burnu büyük Norveçli turist de bırakmadılar bir türlü. Gerçi öyküde son sözü ben söylerim. Ama haz önemini yitirmeye başladıktan sonra bir öyküyü sürdürme gücünü, hatta isteğini bulamıyorum kendimde.
Böyle anlarda son bir yorgunluk öpücüğüyle, gereksiz sayılabilecek bir iniltinin kalıntılarıyla uykuya dalacak yerde, öykünün diri kalması adına bir takım yeni seçenekler, beklenmedik olaylar uydurmanız gerekir. Gel gelelim Dilya öykünün sona ermesini istemiyordu. Yatağa yanına girdiğimde umduğumun tam aksine elleri gövdemde gezinmeye başladı. İlk sarılmamızdan sonra öykünün daha yeni başladığını ve öyküdeki gecenin öyküyü mırıldandığım gece kadar uzayacağını sezdim. Yalnız şu anda geriye kalan ne? Öyküyü aktaran sözcükler. Kibrit, iniltiler, sigaralar, kahkahalar, yalvarışlar ve buyrular, tan ağrırken içilen kahve, derin sularla, gece pusuyla, kavuşmalar ve bırakışlarla dolu bir düş. Pencereden giren, boylu boyunca üstüme yayılmış Dilya'yı omzundan yalayan ve sımsıkı göğsüme bastırdığım bedenin bir yandan ufak çığlıklar ve okşamalarla bir daha açıldığını duyarken gözlerimi alan ilk utangaç gün ışığı dilimi. Öykü burada bitiyor. Yolumuza çıkan ilk kasabadaki kaçınılmaz beylik vedalaşmalar falan yok. Öykünün bitiminde uykuya daldığımda, üstümde yalnızca son bir mırıltıdan sonra uykuya dalan Dilya'nın gövdesinin ağırlığı vardı. Uyandığımda Niagara kahvaltıda ne yersin diye soruyordu. O akşam birileriyle sözümüz varmış. Tam ona açılacakken bir şey alıkoydu beni. Kim bilir, belki de Dilya'nın beni geceye döndüren, her şeyi berbat edecek sözleri söylememe izin vermeyen eliydi o şey. Evet, oldukça iyi uyumuştum. Tabii saat altıda alanın köşesinde buluşup Marinilere gidecektik. O sıralar Alfonso bize Dilya'nın annesinin hastalandığından, Dilya'nın ona bakmak için Necoches'e gittiğinden söz etmişti. Alfonso bebeğe bakmak zorundaydı. Başı da iyice dertteydi bebekle. Dilya döndüğünde onlara gider miydik bir akşam? Hasta kadıncağız birkaç gün sonra öldü. Dilya da iki ay süreyle kimseyle görüşmek istemedi. İki ay sonra akşam yemeğine giderken konyak götürdük onlara. Bebeğe de bir çıngırak. Her şey yoluna girmişti artık. Dilya portakallı ördeği hazırlamıştı. Alfonso da kanasta oynayacağımız sehpayı. Yemek her zamanki gibi keyifli geçti. Ne de olsa Alfonso ile Dilya yaşamayı bilen kişilerdi. Önce en acı konuyu açarak Dilya'nın annesinin ölümünü anıp olayı geçiştirerek söze girdiler. Sonra sanki bir perde usulca kapanarak bizi yaşadığımız ana getirdi. Her zaman oynadığımız oyunlara. Onlarla hep hoşça geçen akşamların kilit noktalarına, ortak şakalarımıza.
Geç bir saatti. Konyaktı. Dilya San Juan'a gitmekten söz etti. Annesinin son günlerini işleri yokuşa süren akrabaları unutmak istiyordu. Bana bunları Alfonso'ya söylüyormuş gibi geldi ama Alfonso besbelli daha önceden biliyordu karısının anlattığı öyküyü. Kadehlerimize yine konyak doldururken tatlı tatlı gülümsüyordu çünkü. Dağ yolunun tam ortasında arabanın bozuluşu, gece kuşlarının uğursuzluğu, ıssız gecede yolun kıyısındaki bitimsiz bekleyiş, çocukluk günlerinden fırlayan hortlakların yüzeye vuruşu. Derken bir kamyonun farları. Ya sürücü de korkuyorsa, ya da görmezden gelip basar giderse. Sonra taşlara vuran farların köreltici ışığı ve o nefis fren sesi. Kamyonun içi sıcak. Sonra sıradan konuşmalara sığınıp kendini çok daha iyi hissedişi. Bir sarsıntı geçirdi de, dedi Alfonso. Bunları daha önce de anlattın sevgilim. Ama her anlatışında seni gecenin kötü yürekli canavarından kurtaran tulumlu kahraman Aziz George hakkında daha ayrıntılı bilgiler ediniyorum. Unutmak kolay değil, dedi Dilya. Belleğime sık sık vuruyor. Nedenini bilmiyorum. Belki o, yani Dilya bilmiyordu ama ben biliyordum. Konyağı neden bir yudumda diplediğimi. Alfonso'nun bu alışılmadık hızıma şaşarak kaşlarını çatmasına karşın neden hemen ikinci bir kadeh doldurmak zorunda olduğumu. Alfonso'nun şakaları ucuzunda ucuzuydu. Dilya'ya öyküyü nerede bitireceğini kararlaştırmasını söylüyordu. İlk bölümü ezbere biliyordu ama ikinci bir bölüm olduğundan kuşkusu yoktu. Çünkü koyaklarla, yol alan kamyonlarla, kısaca hayatın kaldıramadığı yığınla şeyle doluydu bu öykü. Banyoya gittim, bir süre oyalandım orada. Aynadaki yüzüme öyküyü mırıldanırken içimde uyanan, şimdi şuracıkta, bu gecede bedenimi usulca ele geçirmeye başlayan o canavarca dehşetle bakmaya çalışarak. Dilya ve Alfonso ile birlikte geçen nice yıldan sonra iki dost çift olarak gittiğimiz toplantılar, sinemalar, yanak öperek ayrılmalar sırasında aklımın ucundan geçmeyen o şeye. Ama şimdi başkaydı. Olaydan sonraki Dilya'ydı. Bu kere tutku öykünün bu yüzündeydi. Dilya'nın sofadan gelen sesi. Dilya ile Niagara'nın tam kıskanç bir koca gibi davranan Alfonso'yla dalga geçişleri. Saat ilerlemişti. Yine de biraz daha konyak içtik, son kahvelerimizle birlikte. Üst katta bebek ağlamaya başlamıştı. Dilya koştu. Onu kucağında aşağı getirdi. Küçük domuz sırılsıklamdı. En iyisi kundağını banyoda değiştireyim dedi Dilya. Alfonso keyiften dört köşe bir yarım saat daha kazandı. Niagara'yla Villas'ın karşısında kazanma şansı olup olmadığını tartışacak, bir konyak daha içecek. Kızım, içki işlemez bize bu saatten sonra.
Beni katmasınlar. Ben banyoya gittim. Bebeğin altını değiştiren, dolapta bez arayan Dilia'nın yanına. Ona Dilya dediğimde, bak Dilya ben öykünün sonunu biliyorum dediğimde, şimdi inanılmayacak bir şey gibi geliyor ama gerçekten biliyorum dediğimde o ne söyleyeceğimi biliyor gibiydi. Bana arkasına döndüğünde yalnızca kancalı iğneleri açmak, kundağı çözmek için eğilmediğini sezdim. Ansızın üstünden atmak zorunda olduğu bir yükün ağırlığıyla ezilmişti sanki. Yüzünü döndüğünde yükün bir bölüğünü atmıştı bile. Gözlerimin içine bakarak evet dedi. Doğru, saçma. Önemsiz ama doğru. O kamyon sürücüsüyle yattım. İstersen Alfonso'ya söyle. Her nasılsa yattığımdan emin. İnanmıyor ama emin. Tıpatıp böyle oldu. Ne ben ona bir şey söyleyebilirdim ne de o bana. Tek soru sormayan, öte yandan öykünün bu yüzüne geçtiğinde kendisinin kavrayamadığı şeyleri açıklayan kişiye neden açıldığını kavrayabilirdi. Gözlerimin parmaklar gibi ağzından aşağılara kaydığını, boynuna yapıştığını, siyah bluzunun altındaki memelerini arandığını fark ettim. O gece boyunca, o öykü boyunca nerelerde gezinmişse ellerim oralarda geziniyordum yine. Dilya sendeler gibi oldu. Eğildi ama hafiflemiş, suskunluktan sıyrılmıştı şimdi. Çarçabuk kundağı çözdü. Ortalığı saran sidik ve dışkı kokusu arasında Dilia'nın bebeği pışpışlayan sesini duyuyordum. Bir tomar pamuk alışını, bebeğin havaya dikilen bacaklarının arasına yerleştirişini izledim. Elleri bebeğin altını temizliyordu. Bana uzanmıyordu. Kendime mırıldandığım öykülerde kaç kereler işime yarayan o kamyon karanlığında uzandığı gibi bana değil. Ne öyküydü ama. Tomris Uyar çok güzel çevirmiş. Üslubu da çok iyiydi. Konulardan konuya atlayış kıvraklığına dikkat edin. Ve okuyucuyu yormadan anlatışına da dikkat edin. Pekala, görüşmek üzere, iyi okumalar diliyorum.